Oyunun kurulduğu günden beri sürekli tartışılan ve bugüne kadar hala tam olarak hangisinin daha avantajlı olduğu kestirilemeyen, insanları ikiye ayıran bir soru bu. Vuruş gücü mü, devlet gücü mü? Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin merak ettiği bir soruya değinmek istedim. Bununla ilgili bir video çekmek istedim arkadaşlar. Vuruş gücü mü yoksa devlet gücü mü? Hangisini seçmemiz gerekiyor? Hangisinin daha avantajlı olduğu hakkında bir video çekeceğiz. Bunları hep birlikte ele alacağız şimdi. Evet, konuya başlamadan önce öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Bu bir seçim değildir. Sadece önceliktir. Yani mesela vuruş gücünü seçtiğiniz zaman, o yoldan ilerlediğiniz zaman bu devlet gücünden geriye kalacağınız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım, örnek vermek gerekirse vezirler kısmına girdiğimiz zaman güç kısmına basalım örnek verirsem. Ben mesela gördüğünüz gibi Eftalya'yı 500. seviyeye getirmişim ve öncelik olarak vuruş gücüne önem vermişim. Daha sonra devlet gücünü seçmişim. Bu sürekli olarak devlet gücünden geriye kalacağım anlamına gelmiyor. Ben öncelik olarak vuruş gücüne önem vermişim. Ondan sonra devlet gücünü basamaklı olarak yükselteceğim arkadaşlar. Bunu belirtmekte fayda var dedik. O halde arkadaşlar bu iki temel gücün avantajlarını sıralayalım hep birlikte. Vuruş gücüne baktığımız zaman 6 tane avantaj sıraladım arkadaşlar. Unuttuklarım varsa lütfen yorumlar kısmına belirtiniz. Şimdi vuruş gücüne baktığımız zaman avantajları nelerdir? Birincisi birlik savaşı, ikincisi tahtı saltanat, üçüncüsü Girit, dördüncüsü korsan, beşincisi koalisyon savaşı ve altıncısı da kalıntılar arkadaşlar. Vuruş gücünü temel olarak etkileyen etkinlikler bunlardır. Bunlar üzerinde değerlendirme yapalım bakalım. Devlet gücü kısmına baktığımız zaman da yine 6 tane avantaj sıraladım arkadaşlar. Bunları da sıralayalım. Birincisi prestij, ikincisi birlik keşifleri etkinliği, üçüncüsü ticaret yolu etkinliği, dördüncüsü talimhane, beşincisi er meydanı yani arena ve altıncısı da arz odası arkadaşlar. Bu şekilde sıraladım ve vuruş gücünden başlayalım bakalım. Şimdi şöyle varsayalım. Siz vuruş gücüne daha çok önem verdiniz. Yani Eftalya'yı aldınız. Eftalya Erçil Hatun'u aldınız ve bunları 5. seviyeye kadar getirdiniz. Bütün güç payelerini, her şeyini bunlara verdiniz ve öncelik olarak vuruş gücünden yol çizdiniz arkadaşlar. Bunları yaptığınız zaman nasıl bir avantaj sağlarsınız? Birlik savaşlarından başlayalım bakalım. Şimdi birlik savaşında sürekli olarak birinci olabilirsiniz arkadaşlar bunları geliştirdiğiniz zaman. Çünkü Kızıl Eftal ve Erçil Hatun birlik savaşlarında en az %30 ekstra hasar veriyor. Ve bu sayede rahatlıkla birinci olabiliyorsunuz arkadaşlar her hafta. Onun da avantajı 10 tane paye ve birkaç tane kitap olacaktır ödül olarak. Yani bu kaide alınacak bir ödül değildir arkadaşlar. O yüzden bu maddeyi ben avantajlı olarak görmüyorum.
İkinci seçeneğe değinelim. Taht-ı Saltanat arkadaşlar. Bu biraz daha cazip. Çünkü Taht-ı Saltanat'ta Janserey rozeti kazanabiliyorsunuz ve aynı zamanda savaşı kazanabiliyorsunuz ve bu sayede de Saltanat Serdarı kıyafetini giyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu ele aldığımız zaman Janserey rozeti cazip geliyor arkadaşlar. Bu sayede Janserey rozeti kazandığınız zaman da devlet gücünüzü geliştirebiliyorsunuz ve Saltanat Serdarı kıyafetini de kazanıp güzel bir prestij elde edebiliyorsunuz görünüm kısmında. Bunu avantajlı olarak buluyorum arkadaşlar. Üçüncü seçeneğe geçelim. Girit. Şimdi Girit kısmına girdiğimiz zaman Girit'te yüksek bir vezir elde ettiğiniz zaman az önce gösterdiğim gibi mesela Eftalya 53 milyarlık bir veziriniz olduğunu varsayalım. Burada 30 kez Girit'i aldığınız zaman Barbaros'u elde edebiliyorsunuz. Ama Barbaros da avantajlı bir vezir değildir arkadaşlar. Uyumu çok çok düşük. Bu yüzden alınmaya bile değmez. Ve ne kadar yüksek vuruş gücüne sahip olursanız o kadar fazla puan elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede de bu markete girip buradan itemleri takas ederek onları kazanabiliyorsunuz. Bu da ilk başta avantaj gibi gözükse de gördüğünüz üzere yukarıda 11 milyon 842 bin bir puanım var arkadaşlar. Yani bu itemleri her gün satın almama rağmen bu puanlar bitmiyor arkadaşlar. Bu yüzden bu ilk başta avantaj gibi gözükse de sonradan çok büyük bir avantaj değilmiş aslında diyorsunuz arkadaşlar. Bu kısmı da geçelim. Ve Girit'in bir etkisi daha var. Devlet gücü etkinliğinde Girit'i 3 kez fethettiğinizde 100 elmaslık olmak üzere 3 tane elmas sandığı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. 300 elmas sandığı için bu yoldan gitmek artık o sizin tercihiniz. Bu yüzden ben bunu aslında avantajlı bulmuyorum arkadaşlar. Bu kısmı da eliyorum. Dördüncü kısma değinelim arkadaşlar. Korsan etkinliği. Şimdi korsan etkinliği biliyorsunuz ki paketlerle ve oradaki vuruş gücünüzle alakalı bir durum. Şimdi son güncellemeden sonra vuruş gücünün aslında artık eskisi gibi pek bir önemi kalmadı arkadaşlar. Yani herkes artık büyük gemileri bile, efsane gemileri bile rahatlıkla avlayabilir ve bu sayede vuruş gücünün gerçekten pek bir önemi kalmadı. Sadece burada avantajlı olabileceğiniz tek şey, diğer online oyuncularla karşılaştığınız zaman bu vuruş gücünü sizin can puanınız olacağı için onlara bir üstünlük sağlayabilirsiniz ve onlar sizi yok etmeden siz onları yok edebiliyorsunuz. Tek bir avantaj bu. O yüzden bunu da dezavantaj olarak kabul edemeyeceğim arkadaşlar. Bunu da avantaj olarak kabul ediyorum. Ve gelelim diğer seçeneğe arkadaşlar. Koalisyon Savaşı. Koalisyon Savaşı'nda ne kadar yüksek güçlü vezirleriniz olursa o kadar iyi savunma yapabiliyorsunuz. Zaten biliyorsunuz ki koalisyon savaşında genellikle bir, en fazla iki tane vezirle savaşıyorsunuz. Bu sizin için yeterli oluyor arkadaşlar. Ve sizin ne kadar yüksek vuruş güçlü veziriniz varsa o kadar iyi savunma yapabilirsiniz arkadaşlar. Rakiplerinizi yavaşlatabilirsiniz ve bu sayede bu da bir avantaj olarak değerlendirebiliriz. O yüzden buna da tik diyelim.
Ve geçelim son seçenek kalıntılar arkadaşlar. Kalıntılarda da yine aynı şekilde arkadaşlar, ne kadar yüksek vuruş güçlü veziriniz olursa o kadar fazla seçeneğiniz olur. Diğer rakip oyuncuları çok daha çabuk eleyebilirsiniz. Onları yenebilirsiniz. Ve en önemlisi de yüksek vuruş gücüne sahip bir veziriniz varsa kalıntılarda son vuruşu alıp yüksek bir puan elde edip oradan güzel ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden bunu da bir avantaj olarak kabul edip buna da bir tik koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vuruş gücünün avantajlarından bahsettim. Hepsini sıraladım. Dediğim gibi unuttuklarım varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi devlet gücü avantajlarına başlayalım. Eğer vuruş gücü değil de devlet gücüne daha çok önem verirseniz, yani ne demek istiyorum? İlk başta Eftali'yi 500. seviye değil de Ilgaz Hatun'u veya Cansere Hatun'u 500. seviyeye getirirseniz ne gibi bir avantaj elde edersiniz, onlardan bahsedelim. Şimdi ilk başta dedik ki prestij. Nedir bu prestij arkadaşlar? Şudur. Sıralamaya girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi şu an devlet gücü sıralamasının olarak birinci sıradayım. En yakın rakibimde de yaklaşık bir 6 milyarlık bir fark atmışım arkadaşlar. Eğer bu yoldan devam ederseniz böyle güzel bir prestijiniz olur. Yani sıralamalarda üst sıralarda yer alabilirsiniz ve hatta dünya sıralamasına bile girebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden güçlü bir profil izlenimi bırakabilirsiniz bu yolla. Bunu olumlu değerlendiriyorum arkadaşlar. Buna bir tik koyalım. Diğer seçenek ise birlik keşifleri arkadaşlar. Birlik keşifleri etkinliğinde bildiğiniz gibi vezirleriniz ne kadar güçlüyse, özellik olarak söylüyorum, o kadar güçlü oluyorsunuz arkadaşlar. Rakiplerin vezirlerini bu sayede daha hızlı yenebiliyorsunuz. Daha fazlasını yenebiliyorsunuz. 5 tanesini yendiğiniz zaman biliyorsunuz ki 100 puan elde ediyorsunuz. Ve bu sayede etkinliği kazanabiliyorsunuz. Ve yine aynı şekilde bildiğiniz gibi birlik keşiflerinin birinci ödülünde 100 tane Jansere rozeti veriyor. Yani 5 tane temel rozet veriyor ve gerçekten bu bir avantaj. Bu yüzden kesinlikle 2 tik koyabiliyorsam buna koyarım. Bunu da olumlu değerlendiriyoruz arkadaşlar. Üçüncü seçenek ise ticaret yolu etkinliği dedik arkadaşlar. Yine aynı şekilde olduğu gibi birlik keşiflerinde olduğu gibi arkadaşlar, burada da vezirlerinizin özellikleri ne kadar fazla olursa düşmanlarınızın vezirlerinin hepsini yok etmeniz o kadar daha kolaylaşır. Buna da iki tık koyabiliriz arkadaşlar. Bu da süper bir avantaj. Bunu da olumlu bir şekilde değerlendirebiliriz. Dördüncü seçeneğimiz talimhane. Talimhaneye girelim arkadaşlar. Bu arada size bir sürprizim var. 15. kitaba girelim. Girmeden önce arkadaşımızdan bir vezir alalım arkadaşlar. Aldık. Onu koymayı unuttuk. Koyalım şöyle.
Evet, buraya girelim ve 647. takımı yenmeye başlayalım. Şimdi bu böyle, bunlar savaşı dursun. Talimhanede de gördüğünüz gibi arkadaşlar vezirlerinizin yetenekleri ve özelliklerine bağlı olarak burada bu vezirleri yenebiliyorsunuz ve herkesten önce talimhane kitabını açabiliyorsunuz ve bu sayede de o güzel çerçeveyi elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve daha güzel ödüller de kazanabiliyorsunuz. Süper paye, devşirme rozetleri gibi güzel ödülleri var. Bu yüzden bu da olumlu değerlendirilebilir. Buna da bir tık koyalım arkadaşlar. Evet, buraya geçelim. Evet, burayı da geçtik arkadaşlar. Talimhaneyi tamamladık. 15. kitabı. Gördüğünüz üzere süper paye, muhteşem rozeti falan öyle ödüller veriyor. Ve 16. takıma geçtik arkadaşlar. Buna da bir hayırlı uğurlu olsun diyelim. Neymiş burada? Ödülleri de toplayacakmışız herhalde. Tamam. İlk biz açtığımız için tamam, bunları alalım. Bunları da aldık. Tamam. Evet, konumuza tekrar dönelim arkadaşlar. Ve 5. seçenek olarak da er meydanı dedik arkadaşlar. Yani arena. Arena kısmına girdiğimiz zaman da biliyorsunuz ki burada talimhanede olduğu gibi vezirlerin yetenekleri ve özellikleri ön plana çıkıyor arkadaşlar. Eğer devlet gücünden zaten devam ediyorsanız vezirlerin yeteneklerini zaten arttırıyorsunuzdur arkadaşlar. Bu yüzden de özellikleri artacaktır. Ve bu sayede daha fazla intikam alma şansınız olacaktır. Daha fazla alternatif güçlü vezirleriniz olacaktır. Baskınlar atabileceksiniz. Bu yüzden rakiplerinizden daha avantajlı olacaksınız arkadaşlar. Bunu da olumlu değerlendirebiliriz. Bence bu da bir tık hak ediyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirelim. Ve son olarak da arkadaşlar arz odası. Arz odasına girdiğiniz zaman devlet gücünü geliştirdiğiniz zaman görüyorsunuz ki bilgi, tahıl, asker seçeneklerini daha fazla toplayabileceksiniz. Ve bu sayede örnek veriyorum Yeniçeri etkinliğini daha hızlı kazanabileceksiniz veyahut da şu taarruz bölümünden sürekli olarak buradan sandık paylaşabilir, taarruz sandığı kazanabilir ve onlarla da iftihar madalyası kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir avantajdır. Bence bu da bir olumlu tiki hak ediyor. Bunu da başarılı buluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi değerlendirmeler bu şekilde. Vuruş gücü kısmında 4 tane olumlu seçeneğimiz mevcutken devlet gücü kısmında 6'da 6 olumlu seçeneğimiz mevcuttur. Benim değerlendirmem bu şekilde arkadaşlar. Her ne kadar ilk yolu sevsem de, her ne kadar vuruş gücünün devlet gücünden daha fazla sevsem de ama gördüğünüz gibi arkadaşlar değerlendirmesini yaptığımız zaman devlet gücüne daha çok önem verdiğimiz zaman vuruş gücünden daha avantajlı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani bunu ilk başta şöyle söyleyebilirdik. Şu mesela birlik keşifleri veya ticaret yolu, bu tür etkinlikler mesela oyunun ilk başlarında yoktu. Korsan, taht-ı saltanat gibi etkinlikler daha ön planda olduğu için vuruş gücü gerçekten Daha önemliydi arkadaşlar. Eğer oyunun ilk başlarında olsaydı kesinlikle vuruş gücü seçeneği bizim için daha avantajlı olurdu. Ama oyunun gelişen kurallarında ve yenilenen etkinliklerinde görüldüğü üzere devlet gücü seçeneği bence artık daha avantajlı bir konumda oluyor. Devlet gücü seçeneği daha cazip geliyor arkadaşlar. Konuyu sonlandırmadan önce arkadaşlar sizlere sadece şunu göstermek istiyorum. Sıralama kısmına girdiğiniz zaman, örnek veriyorum dünya sıralama kısmına girdiğiniz zaman burada vuruş gücünü gösteren herhangi bir sıralama yok. Sizleri dünya sıralamasına sokan vuruş gücü değildir arkadaşlar. Devlet gücüdür. Bence bu bile konuya açıklık getiriyordur. Yani her ne kadar vuruş gücünüz yüksek olsa da burada bunun bir önemi yok arkadaşlar. Bunu kimse göremeyecek. Sadece kendi arkadaşlarınız bunu görebilir. Ve aslında vuruş gücünün bir amaç değil de bir araç olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. Asıl temel amaç bence, bunu her ne kadar sonradan öğrendiysem de artık kabul ediyorum arkadaşlar. Bence oyunun temel amacı devlet gücüdür arkadaşlar. Benim değerlendirmem bu şekilde arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Hangisi daha avantajlı veyahut da benden farklı mı düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Güzel bir tartışma konusu olabilir. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videoyu sonlandırmadan önce sizlere sponsorumuz olan Huawei'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Huawei App Gallery bir markettir arkadaşlar. Tıpkı Play Store ve App Store olduğu gibi buradan da oyunu indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunu buradan indirmenizi tavsiye ederim. Neden? Çünkü buradan indirdiğiniz zaman sürekli olarak her ay düzenli olarak kampanyalar düzenlenmekte. App Gallery'yi gerçekten bu konuda çok başarılı buluyorum. Çünkü oyuncuları düşünen bir sistemi var ve sürekli olarak kazandırmaya yönelik bir sistem bu. Bu yüzden oyunu buradan indirip oynamanızı buradan tavsiye ediyorum arkadaşlar. Aynı zamanda App Gallery'nin Discord kanalına da katılarak buradaki kampanya ve promosyonlardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan daha öncesinden haberdar olabilirsiniz. Buradaki insanlarla sohbet edebilir ve sorularınızı moderatörler aracılığıyla cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bu fırsatlardan yararlanmak için oyunu App Gallery üzerinden indirin ve siz de üst sıralara tırmanmaya başlayın artık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel olarak anlatacaklarım bu kadardı. Vuruş gücünün ve devlet gücünün karşılaştırmalarını yaptık ve devlet gücünün biraz daha avantajlı olduğunu gördük. Bunu sakın şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Bu bir zorunlu bir yol ayrımı değildir. Yani herhangi bir tanesini seçtiğiniz zaman diğerini seçemeyeceksiniz anlamına gelmiyor. Bu sadece bir öncelik olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani ilk başta vuruş gücünden mi başlamak istersiniz yoksa direktmen devlet gücünden mi başlamak istersiniz? Bana soracak olursanız bence ilk başta vuruş gücüne önem verin. Daha sonra zaten devlet gücü gelir arkadaşlar. Çünkü bu oyunun temelinde biraz gücünüzün olması gerekiyor. Bu da vuruş gücüdür arkadaşlar. Yani vuruş gücü sizin amacınız olmasın, aracınız olsun. Devlet gücü sizin amacınız olsun diyelim. Ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim.